Gençler, boncuklar, sevgili arkadaşlar, seksi bedenler, hoş geldiniz. Geek Yapar'da üniversite ve kariyer dönemlerinde meslek konusunda size mümkün olduğu kadar sizden hayatı bir on on beş yıl ileride yaşayan abileriniz olarak ya da yaşıtlarım izliyorsa eyvallah, onlara da hoş geldiniz diyorum. Tavsiye olmak için arada videolar çekiyoruz. Geçen yaz çekmiştim böyle birkaç tane video hatırlarsanız. Ee, onlara çok güzel tepkiler gelmişti. Çok faydasını gördüğünü söyleyen arkadaşlar olmuştu. Bu sene de buna devam edeyim istedim. Bu video ile yeni ilk kez tanıyanlar için ismim Can Sungur. Kanalda herkes kısa bana, kısaca bana C S diyor. Çok fazla Can var çünkü kanalda. Ben şu anda dijital pazarlama stratejistliği yapıyorum danışman olarak. O nedir derseniz markaların, uluslararası ve yerli markaların dijitalde yapacakları pazarlama alan faaliyetleri konusunda ajanslara, markalara, ürünlere danışmanlık yapıyorum. Stratejist olmanın güzel tarafı çok fazla araştırma okursunuz, çok fazla sektöre danışmanlık yapabilirsiniz. Yani tıp alanından tutun gıda alanına, sadece yazılım satıp app download ettiren bir şirketten işte araba parçası değiştirtmek için sistem kurmaya çalışan bir şirkete pek çok şirket ben ve benim gibi insanlardan danışmanlık alır, strateji danışır, yol danışır ama bunları yaparken de bize işlerini öğretirler. O yüzden Türkiye'deki pek çok sektör hakkında olması gerekenden daha fazla bilgim var diyebilirim. Hem biraz bunların ışığında hem de danışmanlık yaptığım bazı şirketlerde insan kaynakları süreçlerine dahil oluyorum. Daha genç, daha junior arkadaşlarla çalışıyorum. İşe ilk kez başlayan arkadaşlarla çalışıyorum. Geekyapar ve Twitch kanalından da pek çok genç arkadaşım beni takip ediyor. Hepsinden toparladıklarımda biraz bu üniversite sürecinde izleyen genç arkadaşlara, tercih sürecindeki arkadaşlara, belki hiç açmışlardır, izliyorlardır, ebeveynler izliyorlarsa onlara da birkaç tane tavsiyede bulunmak isterim. Geçen sene bu tavsiye videolarına başlarken sinir ve öfkeyle başlamıştım. Ve bu sinir ve öfkenin sebebi de açıkçası giderek artan e, özel üniversitelerin sadece kendilerine uygun şekilde açtıkları bölümleri doldurmak için sanki o bölümlerin mesleği varmış, sanki o bölümlerin önü çok aydınlıkmış gibi insanları kandıracak şekilde reklam yapmalarıydı. Buna bu sene hala devam ediyorlar. Bu videoyu açtınız, üniversite konusunda tercihler konusunda bazı tavsiyeler almak için açtınız. Onları madde madde sayacağım ama madde bire geçmeden önce bir madde sıfır söylemem lazım. Arkadaşlar, özel üniversitelerin reklamlarda bilhassa övdüğü bölümleri, bilhassa siz kapıdan girdiğiniz zaman size tavsiye ettikleri bölümleri seçmeden önce lütfen iki kere, üç kere düşünün. Çünkü özel üniversiteler birer işletme. Sizin dört sene sonra kapıdan çıktıktan sonra bir iş kurup kuramadığınız, bir hayat sahibi olup olamadığınız inanın sıfır umurlarında. Kesinlikle umurlarında değil. Akademisyenleri para verip işe alıyorlar. Onlar onlar için bir masraf kalemi, eğitim gibi bakmıyorlar bu işe. O yüzden on tane müsait akademisyen toplayıp bugün ibibik ibibik bölümünü açabiliyorlarsa inanın bütün o metrolara, sağa sola, dışarılara, reklamlara ibibik bölümünün geleceği çok açık falan yazıyorlar.
Burada isim ve marka şey yapmak istemediğim için belirtmiyorum hiçbirini ama siz anladınız. Özel üniversitelerin, senelik size şu kadar paradan bilmem ne yapmak isteyen üniversitelerin size mal sattığını unutmayın ve bu üniversitelerin bölümlerini tercih ederken, tercih etmeyi düşünüyorsanız lütfen on kere beş kere düşünün. Şimdi gelelim tercihler konusunda bu tercih döneminde yapabileceğiniz şeyler konusunda size tavsiyelerime. Tavsiye bir. Arkadaşlar tercih döneminde lütfen çevrenizle, ailenizle, eğer ebeveyn olarak izliyorsanız tercih yapacak genç arkadaşla aranızı bozmayın, kavga etmeyin. Streslisiniz, herkes stresli. Stresin de sebebi inanın sizin taraftan değil. Beklediğinizden daha az puan almanız en büyük kaygı ve sıkıntı değil. En büyük kaygı ve sıkıntı dünya ekonomisinin değişim sürecinde olması, dünya politikalarının değişim sürecinde olması, büyük şirketlerin, büyük ekonomilerin yarınından çok da emin olamaması, büyük yazılım şirketlerinin dünyanın en büyük ekonomileri arasına girmesi. Artık e, dünya ekonomisi değişiyor. Eski meslekler yerini yeni mesleklere bırakmaya yaklaşıyor. O yüzden bir on sene önce, bir yirmi sene önce belki tercihler daha kolayken ya da bir on sene sonra tercihler daha kolay olacakken tam bu dönemde tercih yapan arkadaşlar ve aileler ne yazık ki biraz zor bir süreçteler. Bu zor sürecin de sebebi şu: aileler yaşları gereği daha klasik ve bildikleri meslekleri tercih ederken gençler acaba o kadar da klasik olmayan mesleklere gidip bir şeyler deneseler mi ya da başka bir yerlerde zorlasalar mı? Bunun merakında oluyorlar. Öncelikle lütfen stres yapıp aile içinde kimse kimseyi küstürmesin, öpüşün, barışın. Bu tercih döneminin stresi ne sadece siz yaşamıyorsunuz, sizin aileniz yaşamıyor, sen yaşamıyorsun sevgili arkadaşım. Herkes yaşıyor. Bu bir süreç, atlatacaksınız, geçecek. Önce bunu, bunu söylemek isterim. Çünkü kavganın, gürültünün, birbirini kırmanın uzun ya da kısa vadede kimseye bir faydası yok. İkincisi, arkadaşlar tercihinizi yaparken Türkiye'nin en büyük beş üniversitesinden birinde tıp, mühendislik, hukuk gruplarından bir tanesini tutturduysanız hemen yazın, devam edin. <laughs> Videonun devamını izlemenize gerek yok. Çünkü Türkiye'de insan kaynaklarında işe alım süreci her şeyden önce e, yeni mezunlar için söylüyorum, hangi üniversiteden mezun olduğuna bakar, isme bakar. Türkiye'de sizleri işe alacak olan kurumlar çok zeki olmayabiliyorlar. Yanlış tercihlerde bulunuyorlar. Dünya güzel, dünya sevimli, dünya herkesin işinin iyi gittiği ama sizinkinin bir tek kötü gittiği bir yer değil. Bütün sistemler entropi gereği bozulmaya açıktır. Türkiye'deki işe alım ve iş sektörü ve insan kaynakları süreci de bozulmayı gına gına yaşamış durumda. Eğer ismi iyi bir üniversiteye giriyorsanız ve bu ismi iyi üniversitede tıp, mühendislik, hukuk alanında kendinize bir yer bulabiliyorsanız arkadaşlar hemen yazın ve tereddüt etmeyin, devam edin hayatınıza. Başarılar diliyorum. Bana da bir İskender ısmarlarsınız.
Şimdi gelelim geri kalan yüzde doksan altıya. Benim gibi, benim çevremdeki pek çok insan gibi, Türkiye'nin çoğu gibi, yani sadece isminin prestiji yetmeyecek, sadece bölümünün prestiji yetmeyecek diğer bölümleri seçmiş olan arkadaşlara. Sevgili arkadaşlar, endişeye mahal yok. Türkiye, dünya değişiyor, ekonomiler değişiyor. Ee, üniversite balonu patladı. Üniversiteler gençlere iş garantisi veremeyeli on beş yıl falan oluyor artık, hala oralardaysanız bunu haber vereyim istedim. O yüzden hayırlı olsun, artık bir yetişkinsiniz. Üniversite tercihinizi yapıp bir bölüme girdiğiniz andan itibaren hayatınızı siz kazanacaksınız. Yani bir üniversiteye kayıt olacaksınız ve gelecek dört sene beş sene orada okuyacaksınız. Bir prestijli isme, bir işte kesin sizi bir yerlere sokacak bir şeylere giremediniz. Bu dünyanın sonu olmamakla beraber aslında hayatın da başlangıcı. Kimse size abi bak sen top üniversitelere giremedin, o yüzden hayatın şu andan itibaren başlıyor, gel bu dört beş seneni harcama demez genelde. O yüzden benim size söyleyeceğim en önemli şey şu: sadece prestijinizle C V'nizin bir yerlere gitmesi garanti değilse hoş geldiniz. Hayatınızı bundan sonra kendiniz kazanacaksınız. İyi bir meslek sahibi olmak, doğru mesleği tercih etmek üniversite tercihiyle olmayacak sizin için. Siz makine mühendisliği okuyabilirsiniz, siz bilgisayar mühendisliği okuyabilirsiniz, işletme okuyabilirsiniz, gemi adamlığı okuyabilirsiniz, mekatronik okuyabilirsiniz. Sallayın işte, daha başka ne grup var? Sosyal bilimlerde olabilirsiniz, her şeyden daha kötüsü. Dille falan alakalı bir bölüm okuyor olabilirsiniz. Aman aman çok fena. Arkadaşlar inanın e, Türkiye gibi bir ortamda, bir e, iş hayatında prestij sahibi demin saydığım üniversitelerden biri değilse hepinizin durumu aynı. Bir garantisi yok. Sizin kendinizi geliştirmeniz, çevrenizde tanıdığınız, size güvenecek, sizinle çalışmak isteyecek insanlar olması, sizin çalışılacak bir insan olmanız, sizin çok iyi bir yabancı dile sahip olmanız sizi hayatta bir yerlere taşıyacaksa taşıyacak. O yüzden siz benim gibi yapmayın. Üniversitede ben Yıldız Teknik Makine Mühendisliği mezunuyum. Sonra reklamcılığa geçtim. Sonra dijital reklamcılığa geçtim. Ondan sonra danışmanlık yapmak için kendi şirketimi kurdum ve o günden beri bağımsız olarak çalışıyorum. Ee, hiç de fena değilim, sektörde bizi bilen bilir deyip böyle bir kötü de bir laf söylemiş olacağım. Ama inanın insanın işini, insanın hayatını, mesleğini kendi elleriyle kurması zaman zaman yorucu da olsa verdiği çok güzel bir özgürlük de var. Ee, o yüzden size söyleyeceğim şey şu. Hangi bölüme girerseniz girin. Bakın bunu böyle şeyden söylüyorum işte, makine mühendisliğinden tut, mütercim tercümanlığa kadar, bütün beden öğretmenliğine kadar bütün şeylerde söylüyorum. Arkadaşlar dünya değişti. Artık sizin kendi ellerinizle mesleğinizi kurabileceğiniz bir yere geldik. O yüzden tercihinizi yaparken şunları düşünün. Bu benim seçeceğim, gireceğim bölüm dört sene sonra, beş sene sonra hala anlamlı bir bölüm olacak mı? Acaba benim yerimi yapay zeka alabilir mi? Acaba benim yerim Facebook yüzünden eski anlamını kaybeder mi? Acaba e, ben yazılım dünyasının bir parçası olabilecek miyim? Ben yapay zekaya bilgi sağlayabilecek miyim? Çok basit bir örnek. Şu an Amerika'da e, Hukuk ve tıp alanında e, yapay zeka doktorların ve avukatların çok ciddi şekilde yerini alacak. Tümünün değil ama bir kısmının. Dediğim gibi dünya değişiyor. Erken teşhis aşamasında ya da ön görüşme ve anlaşmalar konusunda yapay zekaya çok ciddi danışmanlık alınacak. Halbuki vizite ücretleri ve danışmanlık ücretleri mesela Amerika'daki avukatlık ve tıp alanının en ciddi gelir kaynaklarından bir tanesi. O sektörlerden o gelir gidiyor. İşsiz avukat ve doktorlar ortaya çıkma ihtimali Amerika'da var. Tabii ki bir avukata ve bir doktora her zaman iş vardır. Onlar da alanlarını değiştirecekler. Ama dünyanın nasıl değiştiğini biraz kafanızda canlandırın istedim. O yüzden sizin yapacağınız işi bir makine yapabiliyorsa, sizin yapacağınız işi bir Çinli, bir Hintli çok daha ucuza yurt dışında yapabiliyorsa arkadaşlar muhtemelen işsiz kalacaksınız okuduğunuz bölümle alakalı. Bu gerçekle hemen yüzleşin. Okuduğunuz bölüm sizi hayatta bir yere götürmüyorsa siz hayatta bir yere gideceksiniz demektir. Ve kendi imkanlarınızla hayatlara bir yere gitmek inanın aslında çok keyiflidir. Kendinize yatırım yapmanız lazım, kendinizi geliştirmeniz lazım. Çok iyi, yani iyi, dürüst bir insan olmanız, iş fırsatlarını yakalamaya çalışmanız lazım. Okuyacağınız bölümler bu noktada çok da önemli. İnanın olmuyor. Çünkü o bölümler doğrudan size hayatta bir şeyler sağlayamayabiliyor. Şunu söyleyeceğim yalnız, mühendislik bölümleri benim için, ben de bir mühendislik mezunu olduğum için şu açıdan çok faydalı geliyor. Mühendislik bölümlerinde kafası çalışan arkadaşlara sistem analizi, veri analizi, bu sistem ve veri analizlerini pratik uygulamaya dönüştürme gibi geleceğin yazılımlar ve dijital bilgiyle dolu dünyasında, ölçülebilir dünyasında çok faydalı olacak bir takım skill setler sağlanıyor. O yüzden benim size tavsiyem, bilmem ne bir şeyliği okuyacağınıza aynısının bir şey mühendisliğini okuyabiliyorsanız, yani bu dört sene içerisinde size mühendislik nosyonu kazandıracak bir bölüme girecekseniz ve kafanız o yönde iyi çalışıyorsa bir mühendislik bölümü okuyun. İş garantisi dediğim, demin dediğim prestijli üniversitelerden birinde değilseniz yoktur. Ama mühendisliğin size kazandıracağı skill set, yani beceri kümesi, yani işte orada verdikleri eğitimde öğrettikleri şeyler hayatta akıllı bir insansanız size sürekli faydası olabilecek şeyler. Geldim şimdi e, sosyal bilimler tarzı bölümlerde ya da isminde mühendislik geçmeyen bölümlerde okuyacak arkadaşlara. Arkadaşlar sizin işiniz biraz biraz daha zor. Çünkü mühendislik yarının dünyasında ya da bugünün dünyasında insanların karşısına çıkacak e, sayısal sisteme biraz daha iyi bakmalarını sağlıyor arkadaşlar. Banka ekstrelerinden tut kişisel finansal harcamalarına, kendi yaptığı işteki dijital bir takım değişimlerden Excel'i iyi kullanmaya kadar daha iyi götürüyor. Arkadaşlar sizin geri kalmamanız için yapmanız gereken şey şu. Birincisi, lütfen akademisyen olmayı düşünmeyin. Akademisyenlik Türkiye'de bitmiş durumda. Biraz açıp lütfen siyasetin karışması sonucu ne yazık ki bir takım Türkiye'de yaşanan, geçen sene yaşanan toplumsal olaylar sonucu Türkiye'de akademisyenlik bitmiş, birilerinin oyun alanı olmuş. Muhtemelen oyun alanı da olmaya devam edecek durumda. Akademisyen olmayı düşünüyorsanız Benim size bir abi olarak tavsiyem, olmayın. Akademisyen olmayı düşünerek bir bölüme girmeyin. Hayatınızı kazanmanız zor olduğu gibi akademisyen olup üç sene sonra dört sene sonra sorgu sualsiz kapı önüne konmanız, mağdur duruma düşmeniz, bir takım soruşturmalara dahil olmanız kaçınılmaz olabilir. Dikkat! Ha ama hayalinizde akademisyenlik vardır. Arkadaşlar o zaman iki hedefiniz var. Bir, yurt dışına gitmek. İki, iş hayatına atılmak. İş hayatında akademik olarak araştırmasını yapacağınız bir konuyla ilgili bir konu seçmek ve akademi illaki dört sene sonra, illaki on sene sonra, illaki on beş sene sonra tekrar akademi olmaya döndüğü zaman kaldığınız yerden devam etmek. Eğer hala heves edecek durumdaysanız akademi bir kere girilmedikten sonra bir daha dönülmeyecek bir yer değil. Bunu da çok söylemezler. Ama şimdilik lütfen akademisyen olma hayalinizi bir köşeye bırakın ve bir frene basın. Çünkü sonuçta kiranızı ödemeniz, alışverişinizi yapmanız, işte efendim YouTube'da benim gibi kanallara donation atmanız, YouTube'da abone olmanız falan filan lazım. Netflix'e para vereceksiniz en kötü. O yüzden akademisyen olmayı da bir kenara kaldırdıysak şimdilik hayatta nerelerden para kazanabilirsiniz bir ona bakın. Dünyada okulu olmayan meslek sayısı hiçbir zaman bu kadar yüksek olmamıştı. Bu aslında bir avantaj. Önünüzde bir dört beş sene var. Bu dört beş sene içerisinde lütfen dünyayı araştırın. Lütfen yazılım dillerini araştırın. Lütfen bilgisayarla yapılan bütün yeni teknolojileri araştırın. Öğrenin, dahil olmaya çalışın. YouTube kanalında prodüksiyon nasıl yapılır? Adobe Premiere'de montaj nedir? Efendim üç boyutlu modelleme nasıl çalışacak? Virtual reality nereye gidiyor? Dijital dünya neden bu kadar önemli? Dünya değişiyor ve mesela şu an başta benim yaptığım meslek, başta benim çalıştığım sektördeki reklamcı insanların meslekleri. Çoğunun inanın okulu yok. Yani reklam ve bilmem neden mezun nedir? Reklam ve halkla ilişkiler bölümü. O bölümden mezun olduğunuzda şu anki reklam hayatına sizi pazarlama dünyasına hazırlayan bir şey yok. Pazarlama bölümünden mezun olduysanız İnanın size bir iki ders konuk olarak giren o dijitalci abiler bugünün dünyasını daha iyi anlatacak. Mühendislikte yazılım eğitimi çok fazla verilmiyor. Tabii bilgisayar ve yazılım veya matematik mühendisliği değilseniz. Mühendisliğin asıl kıl hesaplı kısımlarını çalışırken kullanacağınız yazılım dilleri ileride, ileride ana mesleğiniz haline de gelebilir. Daha soft bölüm diye benim tavsiye tabir ettiğim sosyal bilimler bölümlerinde okuyacaksanız onlarla ilgili akademik üniversiteyle beraber bir iş edinmeye çalışabilir. Eşinizin, dostunuzun kıyağı, tanıdığınız birilerinin yanına girip staj yapmak, bir takım akıl hocaları, mentor rollerindeki insanlar bulup onların iş hayatlarını öğrenerek kendinize bir yol çizebilirsiniz. Türkiye'de kalifiye eleman açığı inanılmaz büyük arkadaşlar. İnanılmaz büyük. Biz de bulamıyoruz. Büyük şirketlerde bulamıyor. Uluslararası şirketlerde kalifiye eleman bulamıyor. O yüzden size dediğim prestijli okuldan mezun adamı en azından puanı yüksektir, en azından çalışma disiplini vardır diye içeriye pat diye alıyorlar. Ve sonra içeride eğitiyorlar. İş hayatı eskiden kalifiye adamı bekler, kalifiye adamı alır bir noktaya kadar götürürdü. Şimdi, şimdi üniversiteden çıkan insandan gelecek şeye o kadar beklemiyorlar ki hiçbir şey. Yerden alıp yukarıya götürmeye çalışıyorlar. Bu çok acı bir şey olduğu gibi bir yandan da doğru bölümden mezun olup o mesleği yapacaksınız dünyası artık bitti. Meslekler arası, üniversiteler arası, bölümler arası geçişler had safhada. O yüzden arkadaşlar dünyayı takip etmeniz, yabancı dilinizi geliştirmeniz, internetin bütün imkanlarından faydalanmanız Ve birilerinin yanında iş hayatına girip şimdiden deneyim kazanmanız. Tahsilat nasıl yapılır? Gelir vergisi nedir? Fatura nasıl kesilir? Onları görmek istemiyor musunuz? Microsoft Office programları nasıl iyi kullanılır? Kim kime niye satış yapıyor? Satışçı nedir? Pazarlamacı nedir? I T'ci nedir? İşte iş geliştirme nedir? Ar Ge sektörü Türkiye'de ne haldedir? Bunları biraz görmeniz lazım. Bunları da size üniversite göstermeyeceği için iyi bir bölüm seçin. Eğlenerek okuyacağınız, rahat okuyacağınızı düşündüğünüz bir bölüm seçin ve gelecek üniversitede, üniversite içerisindeki dört beş yılınızı kendinizi bu şekilde geliştirmeye adayın. Üniversiteye girip de anime izleyip LoL oynayarak dört yılınızı beş yılınızı heba etmeyin. Bu eskiden, yani bu, ben çocukken bana da söylerlerdi. Bunu ben iki senemi heba ettim mesela bunu yaparak. Ama sonra toparlama fırsatım oldu. Ama ben sizden tahminen on iki yıl falan avantajlıyım bu konuda şu anda. Sizin içinde bulunduğunuz, sizin gittiğiniz dört sene sonrasının Türkiye'sinde, bugünün Türkiye'sinde böyle bir avantajınız olmayabilir. Ailenizin durumu iyi olmayabilir. O yüzden lütfen sizlerden ricam bu dört beş senenizi boş boş şeylerle harcamayın. Kendinizi geliştirin. İş hayatında para nasıl kazanılıyor? Girin bir yerlere stajyer olarak çalışın. Sizin amiriniz nasıl çalışıyor? Sizin içinde bulunduğunuz şirket nereden kazanıyor? En azından bunları anlamaya çalışın. İş dünyasını anladıkça iş fırsatlarını anlarsınız. İş dünyasını anladıkça nerede nasıl çalışabileceğinizi anlarsınız. Bu dört seneyi kimse size sormadan staj yaparak geçirin. Çalışmak istediğiniz alanda, hayal ettiğiniz tarafta. Tamam. Bundan sonra mesleklerle ilgili, bundan sonra sizin belki durumunuzla alakalı birkaç tavsiye vereceğim video daha çekeceğim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere.